Merhaba. Buradasın çünkü bunu duyman gerekiyor. Herhangi bir deste seç yok yine. Genel olarak kolektife hitap eden bir açılım olacak. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Toparlanmak için dağılmaya izin vermek. Gerçekten şu an kendini dağılıyormuş, yolundan çıkmış gibi hissediyor olabilirsin. Özellikle bu yol kavramını, doğru yol ya da hayat amacı kavramına çok takmış olabilirsin. Çünkü geçenki okumada da buna benzer şeyler gelmişti, enerjiler gelmişti. Şu anda da böyle bir şey var. Ama toparlanmak için evet dağılman gerekiyor. Bir şeylerin dağılması gerekiyor ki önündekini daha iyi görebilirsin. Yolun ne olduğunu görebilirsin. Aslında her zaman yoldasın zaten. Her zaman adım attığın senin yolundur. Buna çok daha fazla bir efor katmana gerek yok. Şimdi bu dağılma sürecinde senin yapman gereken şeyin, kartlar şunu söylüyor. Kendine karşı nazik olmak. Bu zamana kadar öfkeliydin, sinirliydin, hayata karşı, kendine karşı sert bir tutuma sahiptin. Belki şu an kendini eleştiriyorsun. İşte hayatında yapmak istediğin hiçbir şey başaramadın diyorsun. Olmak istediğin yerde değilsin diyorsun. Ama bu tutumu değiştirmen gerekiyor. Bu hiçbir şey kazandırmıyor, kazandırmayacak da. Öfkeli olmayı ya da hayata karşı sert olmayı bir güç olarak görüyor olabilirsin. Ama bu doğru değil. Asıl güç nazik olmaktır. Şimdi bu kartın açıklamasından bir kısmı okumak istiyorum. Birden bir mola verirseniz bütün disiplininizin, sertliğinizin, katılığınızın ve ıstırabınızın boşa gideceğinden korkmayın. Hayır, her şey bir şey öğretiyor ve ilahi amaca hizmet ediyor. Ama artık bu yolda devam etmek için bir neden yok. Başka bir yol öğrenmenin zamanı geldi. Şimdi nazik olacak kadar güçlüsünüz. Nazik olacak kadar güçlü olmak ne kadar önemli. Çünkü biz asıl gücü öfkeli olmak, sert olmak sanıyoruz. Aslında sürekli hayatı suçlamak, kendimizi suçlamak, bunun güç olduğunu ya da hatta bazen bunun realist bir bakış açısı olduğunu düşünüyoruz. Ama asıl güç gerçekten kendimize karşı nazik olmak, şefkatli olmak, yaşadığımız hayata karşı olumlu bir bakış açısına sahip olmak. Asıl güç bunlar. Güçsüz değiliz fakat bu gücü öğrenmemiz gerekiyor. Yani burada az önce okuduğum kısımda bahsettiği başka bir yola girme konusu da bununla alakalı yani. O güçlülük tanımınızın değişmesi gerekiyor.
Devam edecek olursak burada aynı zamanda duaların da çok güçlü olduğu, dua etmenin ve aslında dua ederek yardım istemenin gerektiği söyleniyor. Yani duanın önemi hakkında hatta bir dosya hazırladım. Buna da ulaşabilirsiniz aşağıdaki linkten. Şöyle, biz bir şeyleri sürekli kendimiz çözmeye çalışıyoruz. Büyük ihtimalle sizin için de öyle. Yani her sorunu kendimizin çözebileceğini sanıyoruz ya da her sorunun bu fiziksel boyutla alakalı olduğunu düşünüyoruz. Ama zaman zaman bunlar aslında ruhsal dersler ya da bizim irademizin ve otoritemizin çok üzerindeki konular oluyor. Böyle olduğu zamanlarda da bizden üstün olan o güçten yardım istememiz gerekiyor. Yani biz zaten hayatın içinde yardıma kendimizi o kadar kapatıyoruz ki insanlardan yardım almamak için. Daha sonrasında bu artık yaratıcıdan, Allah'tan da yardım istememe konusuna geliyor, noktasına geliyor. Yani her şeyle tek başınıza mücadele etmek. Hayır, buna mecbur değiliz. Her şeyle tek başımıza mücadele etmek zorunda değiliz. Yardım isterseniz o yardım size gelecektir. Özellikle şu an sorunlarla, sıkıntılarla başa çıkmaya çalışıyorsanız, benim çok sevdiğim bir dua var. Kendim ediyorum bunu ve hazırladığım dosyada da koymuştum ama söylemek istiyorum şu an ihtiyacı olan insanlar için. Allah'ım, şu an içinde yaşadığım bu illüzyonu kaldır ve bana hakikati göster. Bu illüzyonun ardındaki o hakikati bana göster ki ben bu illüzyondan kurtulabileyim. Ya da benim çabalamama kalmadan lütfen sen bu illüzyonu bir daha geri dönmeyinceye kadar kaldır. Çünkü yaşadığımız sorunlar, sıkıntılar gerçekten birer illüzyonlar. Şu anda da yaşadığınız kararsızlık, yaşadığınız yetersizlik duygusu, bunlar aslında arkasında farklı nedenler, farklı dersler olan bazı illüzyonlar. Siz bunlarla o kadar uğraşıyorsunuz ki, biz bunlarla o kadar uğraşıyoruz ki ardındaki öğretiyi göremiyoruz. İşte bu noktada bizim yardım istememiz gerekiyor. Bizim dua etmemiz gerekiyor. Meditasyon da yapabilirsiniz. Dua da edebilirsiniz. Yeter ki o bizden yüksek güçten, o ilahi güçten yardım isteyelim. Zaten kartların teması şu: hiçbir zaman yalnız değilsin. Ve hiçbir zaman kendini tek başına, bir başına terk edilmiş hissetmek zorunda değilsin. Evet, bu dünyanın, bu sistemin sana öğrettiği şey bu ama aslında bu bir illüzyon. Yanında ruh alem var, erk hayvanın var, yaratıcın var ve senin için yazılmış, düzenlenmiş bir plan var.
Ve bu plan her zaman değişebilir. Yani senin bakış açına göre değişebilecek bir şey. Mesela ben astroloji danışmanlığı verdiğimde her zaman söylerim. Haritanızdaki şeylere bağlı kalmayın. Bunun üstüne çıkabilirsiniz. Yani haritadaki şeyler potansiyeller ve işte hayat da sonsuz olasılıklar evreni zaten. Neye inanırsanız, neyi isterseniz o seçim yapabilecek güçtesiniz. Her şeyi değiştirebilecek güçtesiniz ve bu güce sahip olmak için yardım isteyin. Yardım istemekten çekinmeyin. Yalnız değilsiniz. Geçenki okumada da çıkan kart tekrar geldi. İmkansız imkanlı oldu kartı. Ben bundan geçen videoda da bahsetmiştim. Bu fiziksel bir şey olabileceği gibi aynı zamanda bir his de olabilir. Yani uzun zamandır hissetmek istediğiniz bir duygu da olabilir ki bana şu an öyle geliyor. Yani buradaki o imkansız olan şeyin güçlü bir özdeğer, güçlü bir benlik duygusu olduğunu düşünüyorum. Çünkü uzun zamandır kendinize olan o gücünüzü unuttuğunuz, bir türlü onu edinemediğiniz bir kısır döngünün içinde kalmışsınız. Zaten kartın numarası da 9. 9 bir tamamlanmadır, bir bitiştir ve ne zaman bir bitiş varsa yeni bir başlangıç da vardır. Toparlayacak olursam öncelikle lütfen yardım istemekten, dua etmekten ve bizden daha yüce olan o güce sığınmaktan çekinmeyin. Nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz. Evet, hep söyleniyor teslim olun, teslim edin, bırakın. Ve diyebilirsiniz ki ya ben teslim olmayı bilmiyorum, bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. O zaman bunun için de yardım isteyin. Bunu nasıl yapabileceğiniz konusunda da yardım isteyin. Yani attığınız her adımda, hani fiziken bile olsa, yani şuradan şuraya gidecek olsanız bile yardım isteyebilirsiniz. Bunun için dua edebilirsiniz. Kendinizi kısıtlamayın. Her an, her zaman dua ederek yardım isteyin. Ve artık bence o 9'un da enerjisiyle bir bitiş ve yeni bir başlangıç var. Bu tamamen sizinle alakalı. Belki hayatınızdaki fiziksel olarak somut bir değişim değil ama öyle bir soyut değişim olacak ki hayatınızdaki her alana yansıyacak. Her şeyi değiştirebileceksiniz. Yani yardım istemekten çekinmeyin ve lütfen kendi yolunuzda yürümeye devam edin. Kendinize karşı nazik ve kibar olun. Her şeyin çok ama çok güzel şekilde ilerleyeceğine güvenin ve teslim olun. Eğer uyumlandıysanız lütfen beğenmeyi, güzel bir yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Eğer özel olarak danışmanlık almak istiyorsanız da açıklamaya koyacağım mail adresime yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.